Aydın Şahin'den başka kim yapacak? Merhaba, merhaba.
Merhaba yavrular. Ohoho. Gel gel gel. Gelin bak. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aydın abi bu aşiret ne böyle?
Oğlum. Sen ne yapıyorsun şımarığım
Dur dur dur. Dur lan. Dur. Tamam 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 tamam. Gel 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 buraya gel. Oy.
Kulübelerin içlerine doğru bir bak.
Dur git tamam git. Dur. Bu ne abi? Tamam git git. Allah'ım ya.
Niye kavga ediyorsunuz siz? He?
Yürü git. İçeri. Buraya geç. Buraya. Git oraya.
Ya herkese getirdim.
Bak. Şimdi seni döveceğim ha. Eşşoğlu eşek seni. Bak bak bak.
Biraz sonra biter ama.
Doyunca biter mi? Aydın abi bunların hepsine böyle yuvalar yapmış. Ay yavrum, bir tanesi ölmüş orada galiba. Aydın abi. Yavrulardan iki tanesi ölmüş burada.